Crumpet Hırsızları bölüm 2'yi çekiyorum. İyi seyirler. Tamam. Şimdi önemli bir görevimiz olduğunu biliyorsunuz. Üçümüz de 3 ayrı Crumpet bulacağız. Evet. Aynen öyle. O yüzden şimdi herkes kostümünü değiştirsin ve normal bir kıyafet giysin. Ama gideceği yere göre. Pekala. Ama bana göre burada kıyafet yok. Tamam, sen başka yerden alırsın. Hadi gidin giyinin. Tamam. Giyinmişsiniz. Şimdi ben kıyafetimi buraya koyacağım. Ve bunu da bunun arkasına koyacağım. Şimdi herkes işinin başına. Görüşürüz. Evet çocuklar, son dersiniz de bitti. Gidebilirsiniz yani. Tamam. Şimdi gidip bakalım bence başka bir tane daha var mı diye. Emin misin? Evet. Bir bakalım. Peki ya varsa alacak mıyız onu da? Bilmiyorum. Bence bunu da bırakalım. Ah, bilmiyorum. Neyse, hızlı olmalıyız. Merhabalar. Merhaba. Ben bir tane bundan alacağım ve bir tane de bunu alacağım. Pekala. Aldım pekala. İyi günler. İyi günler. <laughs> Ayrıca bir tane de sörf tahtası alayım. Siz bilirsiniz. İyi günler. Hadi başlayalım. Bunlarla gitmek gerçekten zor. Tamam. Merhabalar. Sizi daha önce hiç burada görmedim. İşte şimdi başlayalım.
Olamaz. Bu neredeydi ki? Hayır. Tamam. Woo! Buradaymış. Tamam. Artık gitmeliyim. Sanırım suyun altından gitmeye devam etmeliyim. Pekala. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Hiç önemli değil. Hızlı olmalıyım, hızlı olmalıyım, hızlı olmalıyım. Haberler. Bugün hapishaneden birisi kaçtı. Ve bu kaçan kişi en kötü hırsızlardan birisiydi. O ne haberi? Ne haber izliyorsunuz? Birisi hapishaneden kaçmış falan filan işte. Kim? Bilmem kötü bir hırsızmış filan. Tamam. İyi günler. Elinizdeki şey ne? Oyuncak. İyi günler. Tamam, hadi bakalım şuna, hızlı olmalıyız. Annem her an gelebilir. Tamam. Hadi aç şu dolabı. Tamam. Açıyorum. Burada var bir tane daha. Ne? Bir saniye dur. Hey, bu şey çok tatlı. Almak isterdim ama olmaz. Annen bilmiyorum. Belki kızar. Evet, kızabilir. O yüzden bunu bırakalım. Tamam. Tamam. Kapatalım ve bu evden direkt gidelim. Yoksa annem bizi görecek. Tamam. Şimdi bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayız. Bugün hapishaneden çok tehlikeli bir hırsız kaçtı. Evet, yanlış duymadınız. Bir kadın hırsız kaçtı. Umarım hemen bulunur. Televizyon neden açık ki? Neyse. Kim ki?
Bilmiyorum.
Hemen gelecektim.
Tamam. Neredeymiş bakalım bu küçük şey? Neredesin? Ne? Tamam. Hadi geçin. Sizi bekliyorum. Bir saniye, bavulumu almayı unuttum. Hangisi ki benim bavulum yok. Neyse, bu benim bavulum. Tamam. Aslında ben uçmayacağım. Sadece buradan bir yemek alacağım. Çünkü kardeşim uçacak aslında. Ona yemek vereyim, değil mi? Pekala. Merhabalar. Çok tuvaletim var. Gitmeliyim. <laughs> Tamam. İşte burada. Gel bakalım. Artık gidelim. Şimdi sessiz olmalıyım. Neredesin bakalım küçük Crumpet? Oh, herkes uyuyor. Tamam, bu güzel bir şey aslında. Buna basalım. Ve ne oluyor? Hayır, tamam şimdi. Gel. Oh, olamaz. Perde rüzgardan açıldı herhalde. Tamam. Şimdi bunları alayım ve gideyim ben en iyisi. Hızlı olmalıyım. Sonraki gün. Tamam bakalım herkes neler toplamış. Ben soğuk bir yerlere gittim ve bir evden bu crumpet'ı çaldım. Ben suyun derinliklerine indim ve bu güzel crumpet'ı aldım ve yanında da bu elması. Ben havalimanına gittim ve bu tatlış crumpet'ı, ayrıca bu elması ve bu iki kıyafeti çaldım. <laughs> Wow, gerçekten güzel bir ekibiz. Evet. <gasps> İkisi de burada, gelin bakın. Ne? Ben ikisinin de gideceğini zannetmiştim ve şu an ikisi de burada. Evet, güzel. Tamam, güzelmiş. Bunları da onun yanına koyalım. Sonra zaten bunların yerini değiştireceğiz. Sanırım elmasları koymayı unuttun. Ah, üzgünüm.
Ve ayrıca birisi bizim ekibimize katılmak istiyor. Kim? O kimmiş? Şey. Devam edecek.